Evet değerli dostlar, ben yavaş yavaş başlayayım. Burası bir Mevlevihane. Manisa'nın en güzel noktalarından bir tanesi. Mevlevihane, Hazreti Mevlana'nın muhallet öğretilerinin, ölümsüz öğretilerinin öğretildiği yerler. Burası aynı zamanda nezafetin, letafetin, adap ve erkanın öğretildiği yerler olduğu için bakın bu mekanda öylesine güzel, incelikli konuşmalar, işler yapılmıştır ki az sonra eğitimlerinden bahsedeceğiz dervişlerin. Buradaki çörtenlerden sarkan şu zincirler dahi bu mekanın aslında letafetiyle ilgili. Neden? Burada sertlik asla yok. Eğer çörtenden sert bir şekilde su yere damlarsa şu oluklardan, bakın şu oluklar vardır ya, çatıdaki suları yere doğru akıtan oluklar. İşte onlardan eğer sert bir şekilde su akarsa insanların gözünü bile rahatsız edebilir, kulağını rahatsız edebilir yakınından geçenlerin. O yüzden bakın şu olukların içerisinden zincirlerin sarktığını göreceğiz. Niçin? Çünkü su o zinciri takiben yumuşak bir şekilde yere ulaşsın, etrafa saçılmasın, sert bir şekilde yere düşmesin diye. O yüzden Mevlevihane'nin bakın daha girişinde bile bu mesajları okuyarak girebiliyoruz. İçeriye girdiğimiz zaman çok tanıdık bir görüntü sizi karşılayacak. Nedir? Ters D planlı, zaviye planlı Osmanlı yapılarını hatırlarız ya, içeri girdiğimizde karşıdaki birinci eyvan, ana harim, yani ters D planlı camilerde esas namazın kılındığı, mihrabın olduğu yer, aynısı burada da var ve sağ ve sola açılan eyvanlar, odalar, o tabhanelere benzetebileceğiniz odalar aynen burada da bulunuyor. İçeri geçelim, buyurun. Şimdi değerli dostlar, burada konuşacağımız pek çok şey var. Çok önemli bazı ayrıntıları var. Öncelikle mimari yapı olarak şu dikkatinizi çekti değil mi? O tabhaneli, zaviye planlı camilerde hünkâr mahfelinin olduğu yerde bakın burada da bir ufak mahfel yapılmış. Burası mutrıbanın bulunduğu yer. Mutrıp kimdir? Tarabe Arapçada coşmak demek. Mutrıban da coşturanlar. Mutrıp Arapça bir kelime, coşturan demektir. Ama sonuna an diye Farsça bir çoğul eki eklenmiş. Dolayısıyla buradaki mutrıban, mutrıplar buradaki semayı coşturan, insanları coşturan, duygularını ihtizaza getiren insanlardır. Çünkü musiki insanın ruhunu coşturur bazen. Şimdi içeri girer girmez bir sakapostu var. Burası Nevniyaz makamı. Kimdir Nevniyaz? Bunlardan bahsedelim. Ama öncelikle semazen, bir Mevlevi deyince aklınıza öncelikle ne gelir? Dönen bir semazen gelir. Ve semazen başına bakın. Adeta mutu kable en temutu, ölmeden önce ölünüz hadisinin tecessüm etmiş, cisimleşmiş hali gibi burada bütün kıyafetiyle, her yönüyle adeta ölü bir adamla karşı karşıyayız. Hangi açıdan ölü? Aslında manen dirilmek için nefsini öldürmüş olan bir ölü adam. Neden? Çünkü bakın burada kabri temsilen üzerine attığı bir Siyah örtü var. Yine kefeni temsilen giydiği meşhur tennuresi var. Yukarıda sanki bir mezar taşıymış gibi başında ne var? Mevlevi sikkesi var. Dolayısıyla gerçek hayatı bulmak için ölmeden önce ölüp nefsini öldüren ve bu şekilde ölümsüzlüğe ulaşmayı burada mecazi olarak, sembolik olarak anlatan bir Mevlevi kıyafeti vardır. Hatta şu bellerine doladıkları renkli kuşakta dünyayı temsil etmiş. Yani bütün renkliliği dünyanın sadece kolayca çıkartılabilecek bir kuşak gibidir. Bu mesajı Mevlevi bize vermiş. Şimdi Sertabbah diye biri var bakın. Tabaha Arapçada pişirmek, matbah pişirme yeri. Günümüzde mutfak olarak gelen kelime. Pişirmek ifadesi Mevlevilikte çok önemlidir. Çünkü Hz. Mevlana kuntu hamen fentabaht ve ihtarakt demiş. En meşhur sözü. Ben bir zamanlar hamdım, sonra piştim, sonra da yandım. Bu ruhun aynı zamanda tekamülünü, ruhun pişmesini anlatan Hz. Mevlana'nın çok meşhur bir sözü. Bu Mevlevi hanelerimizde de dervişlerin ilk pişirildiği yerde aslında matbahlardır. Çünkü burada Nevniyaz'da bir süre durduktan sonra artık 40 günlük matbah eğitimine girecekler. Matbahta yani mutfakta nasıl bir eğitim alacaklar onu şimdi yan tarafta göreceğiz. Yanlış hatırlamıyorsam burası matbah olarak bazı yerlerin sergilendiği kısımda. Doğru hatırlıyorum değil mi Ahmet? Dolayısıyla matbahta nelerin yapıldığını biz şimdi göreceğiz. Dolayısıyla yemek pişirilen yer olduğu gibi aynı zamanda matbahı insanların pişirildiği, dervişlerin pişirildiği yer olarak da göreceğiz. Şimdi Mevlevilikte dedegan var, dedeler. Dedeler neyi ifade ediyorlar? Aslında burası bir eğitim kurumu gibi aynı zamanda. Eğer 1001 günlük eğitimlerini bitirirse bir Mevlevi muhibbi, bir Mevlevi dedesi oluyordu. Mesela Konya'da Hazreti Mevlana'nın o türbesinin etrafındaki hücreleri hatırlarsanız, eğer o hücrede bir hücrenişin, hücrede oturan biri olmak istiyorsanız, dede olmak istiyorsanız o 1001 günlük eğitimi tamamlamanız gerekiyordu. Onu eğer tamamlamaya muvaffak olursanız ne yapıyordunuz? Ya evlenip çoluk çocuğa da karışabiliyordunuz bir Mevlevi dedesi olarak, bu da mümkündür. Ya da hücreye girip hücrenişin olup orada diğer muhibbanı, yeni Mevlevi muhiblerini de eğitebiliyordunuz. Dolayısıyla burasını aynı zamanda bir eğitim kurumu gibi de düşüneceğiz. Şimdi bu eğitim kurumuna ilk olarak gelen kişi 3 günlük ilginç bir eğitimden geçer, saka postuna oturur. Tam buraya oturduktan sonra dizüstü çökerek etrafı seyreder. Buradaki bütün olan olayları, insanların konuşmasını adeta gözlemleyerek ilk eğitimini alır. Fakat eğer sabredemezse ya da onun halinden Burada eğitimini devam ettiremeyecek şekilde onu görüp eğer yollamak isterlerse Mevlevihane'deki sertabbah ya da görevliler onun ayakkabılarını ters koyarlar. Onu sözle rencide etmezler. Yani sen layık değilsin demezler. Eğer ayakkabısı ters konmuşsa tamam sen eğitime başladın güzel ama bizim yanımıza çok da uygun değilsin demektir. Ve onu arka kapıdan çıkarırlar. Hani ön kapıdan da çıkıp insanlara rencide olmasın diye ayakkabısını ters koyarlar. Dolayısıyla aramızda yerin yok mesajıdır bu ama çok kibarca bir mesajdır. Çünkü Mevlevilerin konuştukları dil, söyledikleri bütün o ifadeler çok önemli. Bunun örneklerini şimdi göreceğiz. Dolayısıyla dil aslında her şey demek olduğu için oradaki kullandıkları dil de ayakkabıyı ters koyarak bir lisanı haliyle ayakkabının konuştukları bir dildir. Şimdi bakın sema çarkı var. Neden tuz var üzerinde? Çünkü bu semazenlerin dönmesi öyle kolay bir ameliye değildir. Etrafında dönerken ilk önce ayaklarında hem yara olmasın diye, yara büyümesin diye, hani yaraya tuz basmak diye bir deyim vardır ya. Buradaki bakın ortada bir çubuk görüyorsunuz, yükselti. Tam o baş parmağını semazen Mevlevi ilk eğitimini alacak olduğunda oraya geçiriyor. Onun etrafında bir sabit merkez etrafında dönerek ve tuzun üstünde dönmesi de kolaylaşarak ilk eğitimini alıyor. Ama daha sonra semazen artık bir merkezin etrafında daire çizmeyi öğrenince ne yapıyor? Bu çubuklara ihtiyacı kalmadan artık bakın sema etmeyi öğrenmiş oluyor. Sema ne demektir? Arapçada semi'a işitmek demektir. Semi'allahu limen hamideh deriz ya, Allah hamd edenlerin hamdini işitti. Sema kelimesi de Allah'ın sırlarını, ilahi esrarı, ilahi esinlenmeleri işiten kişi olabilmek için semazenin yaptığı zikre sema diyoruz. Sema işitmek. Yani o dönerken o esnada ilahi ilhamata mazhar olmak, onları işitebilmek için adeta kendisini veriyor. Tamamen o zikre adapte oluyor ve döndükçe o esinlenmeyi yaşamaya çalışıyor. Bu yüzden adı sema. Aslında sonunda bir ayn harfi de var işitmek kelimesinden geldiği için. Fakat biz fark etmiyoruz. Sema kelimesinden semazen işte bu dönen kişileri ifade ediyor. Burası Nevhiyaz makamından çıktıktan sonra artık ilk eğitimlerini, buradan mı geçeceğiz acaba? 40 günlük eğitimlerini aldıkları ilk matbah. Matbah dediğimiz gibi insanların pişirdiği yer. Fakat aynı zamanda diğer insanların yemesi için de yemek pişirilen de bir yer. 40 gün eğitimini alırken Sadece sabah ve ikindi namazlarında, ikindi vakitlerinde iki vakit yemek yiyen bu öğrenciler diyelim ki o 40 günlük çileyi bitirecek. Hayvani yiyecekler asla yemiyor. Çünkü insanın nefsini biraz daha öne çıkartan hayvani yiyecekler yasaktır. Ne yiyorlar? Baklagiller, sebze, yeşillik bunları yiyorlar. Biraz daha çünkü bu vücudu daha sakin tutuyor. Dolayısıyla burada pişirdikleri yemekten de asla yemiyorlar eğitim alan öğrenciler. Çünkü nefislerini terbiye edebilmeleri için yememeleri de gerekiyor. Ve adeta yine nefislerini terbiye etmesi için burada diyelim ki siz bir Mevlevi olmaya talip oldunuz. Sizin üzerinize bakın şu heybeyi asıyorlar. Niçin asıyorlar? Çünkü bununla gidip pazara siz Mevlevihaneye yiyecek alıyorsunuz. Hazreti Mevlana diyor ki istemesini bilmeyen vermesini de bilmez. İstemek aslında zor bir şeydir. Hani kolay gibi gelir hepimize ama başkasından eğer çok yüzsüz bir insan değilse istemek gururlu bir insan için, izzeti nefsi olan bir insan için çok da kolay bir şey değildir. Dolayısıyla ilk önce isteyip biraz daha nefsinizi kırın, nefsinizi yenin diye bu derviş pazara gönderilir. Şimdi bakın içeride bir ocak var. Ocağın söndürülmesi için ya da mumun söndürülmesi, ocağın yeniden yakılması için kullanılan kelimeler bile yine özenle seçilen kelimeler. Niçin? Şimdi şöyle düşünelim. Dil en önemli aslında insanın eğitiminde belki başa koyabileceğimiz, insanın düşündüğü organ zihnidir değil mi? Beynidir. Fakat bizim beynimizi, bütün düşünce sistemimizi oluşturan kelimelerdir. Günlük hayatta kullandığımız kelimeler adeta zihnimizi inşa eder. Şimdi şöyle düşüneceğiz. Burada hemen arkada bir hazire var. Hazire mezarlık demek dedik ya. Mezarlıkta ölmüş olanlara bile kesinlikle sert bir kelime, sert bir cümle söylememek, ağızdan çıkmasını sağlamamak adına mesela ölülere öldü denmiyor, sırlandı deniyor. Ve ölmüş olan kişilere hamuşan, suskunlar deniyor. Sertlik asla yok. Mesela kapıyı kapat denmiyor. Kapıyı kavuştur deniyor. Ne kadar güzel. Çünkü kapının esas hali kavuşmuş halidir. Kapalı olan halidir. Fakat açılır bazen iş görülsün diye, insanlar içinden geçsin diye. Fakat yeniden kapıyı kapat yerine, çünkü kapat kelimesinde bir sertlik var değil mi? Kapat. Bir olumsuzluk çağrışımı var. O yüzden onun yerine kavuştur. Kapıyı kavuştur. Ya da mumu söndürecek. Mumu söndürmesi için kullanılan kelime dinlendir. Mumu dinlendir. Dinlendiği zaman çünkü o potansiyelinde var olan enerjiyi yeniden kullanabilecek demektir. Dinlendikten sonra etrafını ışımaya, etrafına ışık vermeye devam edecek demektir. Ya da mesela ocak. Ocağı yine söndürdünüz, bir daha yakacaksınız. Yak.
Ateşi ver. Mesela yakmak, ateş de biraz olumsuz. O yüzden ocağı uyandır diyor. Yani uyandırmak. Mesela bunlara hep dikkat ederseniz çok özenle seçilmiş latif kelimeler, hoş kelimeler. Dolayısıyla burada kullanılan dilin de bununla alakalı olduğunu bilelim. Mesela halının köşesi şöyle şey oldu diyelim. Buruştu. Onu ayağıyla düzeltemez. Normalde biz geçerken tekme atar geçeriz değil mi? Düzelsin. Ama onu Mevlevi derviş şöyle yapmaz. Eğilir, şöyle düzeltir eliyle, okşar, eşya ile konuşur. Çünkü eşya aslında bizim ona verdiğimiz tepkiye göre, bizim ona yüklediğimiz anlama göre yeniden bize dönüşümü olan varlıklardır. Eşyalar hep cansızdır belki. Fakat biz ona güzel anlamlar yüklediğimiz zaman eğer güzel bir şey söylemişsek, koltuğunuzda diyelim ki konuştunuz, insanlar deli demezse eğer, koltuğunuzda konuşuyorsunuz, eğer onunla ilgili güzel bir cümle söylüyorsanız daha sonra onun yanından geçerken tabii ki o size konuşmuyor ama onunla ilgili söylediğiniz cümle aklınıza gelip size güzel bir çağrışım yaparak o anlam ilişkisi size pozitif bir enerji verir. Dolayısıyla Mevleviler bütün o cansız maddelerle iletişimlerine de dikkat etmişler. Zaten dışarıda ne gördük? Damlarken bile su bakın o zinciri takiben damlıyordu. Bu da bunun göstergesi. Çeracı diyor. Çera bildiğimiz çıra kelimesi vardır ya, yanan. Dolayısıyla bu ateşi yakan kişi bakın, kandilci. Böyle tabii maketlerle de anlatılmış olması burada ayrıca bir güzel. Mesela çorba içiyorlar. Çorbayı içerken şayet ağzımızı bütün kaşığa değdiriyoruz değil mi? Ama burada ağızlarından çıkan kısmı, ağızlarını değdirdikleri kısmı tabağa geri koymuyorlar. Diyelim ki kaşığın sağ tarafını çorba kasesine sokuyorlarsa sol tarafından da içiyorlar. Yani sağ tarafı sokup sol tarafı içiyorlar. Böyle bandırmıyorlar. Dolayısıyla bu da onların işte burada öğrendikleri adabın, edep ve erkanın güzel bir göstergesi. Tahmis kahve demektir. Hamasa sapla yazılan. Hani bir de sinle yazılan var, o beş anlamındadır. Tahmis beşleme edebiyatta. Bir de sapla yazılanı var. O ise Arapçada ateşte kavurmak anlamındadır. Ateşte kavrulan çok önemli bir şey var. Eskiden beri insanların çok sevdikleri ve kavrulduğu için, piştiği için Hazreti Mevlana'yı hatırlattığını düşündükleri meşhur kahvelerimiz. Tahmis kahvesi Gaziantep'ten hatırlarsınız. Bak orada da kahveden aklınıza gelsin. Burada da tahmisçiler var. Tahmisçiler de buradaki hem misafirlere kahve ikram ediliyor. Diyelim ki Mevlevihane'ye misafir geldi. Aa, kediler varmış. Gördünüz mü? Küçük küçük çok tatlılar. Buradaki tahmisçiyi de kahveyi pişiren kişi olarak burada düşünebilirsiniz. Kahveyi kavuran kişi. O yüzden tahmisçi denmiş. Hazreti Mevlana'yı hatırlatması da işte kahvenin bu yüzden Mevlevilikte çok önemsenmiş. O da kavrulmasından, pişmesinden geliyor. Pişmiş bir mürşidi kamil olarak Hazreti Mevlana'yı kahve bize hatırlatmış. Hatırlamak için her şeyi vesile kılmışız. Hazreti Mevlana gibi büyük bir cevheri. Bugün ne yazık ki ülkemizde bile Hazreti Mevlana ile ilgili ileri geri olumsuz böyle Moğol ajanıydı şu bu bir sürü şeyler duyuyorsunuz. Fakat Bütün dünyanın kabul ettiği çok kıymetli bir değerimiz Hazreti Mevlana. Daha iyi tanımamız lazım ama bugün mesela Yahya Kemal diyor ki biz diyor Viyana önlerine kadar bir elimizde Mesnevi, öteki elimizde pilav ile gittik. Neyi ifade ediyor? Bir sadeliği.
Bulgur.
Evet, bulgur pilavıyla gittik. Neyi ifade ediyor? Mesnevi bizim Osmanlı insanının dini inancı olan tasavvuf merkezi din anlayışını bize en güzel öğreten muhallet, irfan dolu, hikmet dolu eserlerden bir tanesi. Ama bugün Mesnevi'yi aramızda okuyan var mı? Yok. Baştan sona kimse okudum diyemez bunu. Çok az kişi, yani binde bir çıkar. Mesnevi'yi biz tanımıyoruz ama bizim dedelerimizin zihin dünyasını yoğuran eserlerden bir tanesiydi. Bu yüzden Hazreti Mevlana çok iyi tanınıyor, çok iyi seviliyordu Osmanlı coğrafyasında. Yahya Kemal o sözüyle de şunu ifade etmiş. Hem biz dedelerimiz, ecdadımız, askerler, Türk askerleri Viyana önlerine kadar giderken biz sadelikle gittik. Pilav, bulgur pilavı, onu yiyerek gidiyoruz. Çünkü sürekli at üstündeyiz, savaşıyoruz, savaşçı bir milletiz, fetih yapıyoruz ve bir elimizde de inancımız var. Mesnevi orada inancı da ifade ediyor. İnancımızla ve sadeliğimizle Viyana önlerine kadar Türk'ün yani belki en güzel özetlendiği cümlelerden biridir o. Bu halimizle gittik diyor.